Herkese tekrardan merhaba bayanlar. Ben Kaan. Ne haber, nasılsınız? Galiba ya beş haftadır falan video yapmıyorum. Kışın benim için çok yoğun geçti denilebilir herhalde. Sürekli hasta olmalar, sesim kısalması, bir koa hastasıymışçasına öksürmeler falan takip etti. Yaz ayına girdik. Ee, bu yine benim iyileşmiş halim. Allah razı olsun. Konu benden ayrı olarak şöyle işliyor. Koa k Aa, toplumsal olarak biz nasıl bu hale geldik ben anlamıyorum. Yani gerçekten bir yerde bir taş çatladı ve oradan öyle bir su sızdı ki hiç kimse oraya ne barikat kurdu, ne dalga kıran kurdu, ne de akış yönünü değiştirdi. Herkes içine atladı ve e, kaybolmayı seçti. Engelli vatandaşlar hakkında diyebileceğim tek şey, onları suçlamayın. Onlarla dalga geçmeyin. Çünkü hayat gerçekten bazen iki artı iki eşittir dört kadar kolay değil. Biraz sonra yapay zekanın tarafından yapılmış görsellere bakacaksınız. Sonuçları belli bir nebze evet belki takip edebilirsiniz. Ama sonuncusunun ne engeli olduğunu takip edemeyeceksiniz. Üç farklı engel türü göstereceğim. Bakalım ne olduğunu bulabilecek misiniz? Sizce bu neyle alakalı? İki küp var. Ortada mu mavi bir iki var. İki mavi küp daha var ve mor küplerden oluşan dört tane küp ve sayılar da ayrıca belirtilmiş. Yazabilirsiniz. Belki benim yaptığım gibi yapay zekaya nasıl görürdü diye sorabilirsiniz. Bu bir otizmli bireyin gördüğü bir görsel. Genellikle otizmli bireyler ne yapacaklarını tam olarak bilemezler. Yani şöyle düşünün. Ayakkabı giymeyi biliyorsunuz. Ayakkabı bağcının ne olduğunu biliyorsunuz. Ama ayakkabı bağcının bağlamanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kıyafetin ne yaptığını biliyorsunuz. Kıyafetin ne işe yaradığını da biliyorsunuz. Ama çıkarıp takmak, Ya da katlayıp nereye koymak gerekiyor? Bunları bilmiyorsunuz. Otizm tam olarak budur dostlar. Ne yapacağını bilip ne yapacağını tam olarak bilememek. Karmaşık ama anlatabileceğim en basit yol. Şimdi ikinci görsele baştan geçelim. Evet. Hmm, birazcık kırpmak zorunda kaldım çünkü yapay zeka çok tuhaf çalışıyor. Ama temeldeki sebebi anladınız. Sayılar, belli renk, işlemler, belli renk ve uyaranlar var. Tahmin edin. Bence tahmin edebilirsiniz ama eğer ikide iki yaptıysanız kesinlikle bir profesyonel olabilirsiniz. Bu bir Down sendromu bireyin gördüğü şey. Genel olarak galiba ChatGPT böyle düşünüyor. Down sendromlu arkadaşlarımıza baktığım zaman, bireylere baktığım zaman e, dikkatleri çok çabuk dağılabiliyor ve ve bu yüzden burası bu arada hayvan geçen hanı gibi, o yüzden özür dilerim ses geliyorsa. Bu yüzden genel olarak sade, göze batmayan, hatta genellikle köşelerden kaçınılan, yani az önce benim gösterdiğim yuvarlak tarzı şeylerin tercih edilmesi gayet normal. Bence okulda boş bir dersiniz olduysa izlediğiniz bir filmden dolayı bilebileceğiniz bir işlem gösteriyorum. Bence bunun ne olduğunu bilebilirsiniz. Evet. iki artı beş. Hayır. İşlemimiz değişmedi. Hala aynı. iki artı iki eşittir dört. Ama sıkıntı şu ki yapay zekanın oluşturduğu görselde de bir hata var. Fark ettiniz mi? beş artı iki kaç yapıyor? Evet. yedi. Peki ChatGPT sonuca kaç yazmış? dokuz. Fark ettiyseniz Down'la ortak bir yönleri var. Kafa karışıklığı. Sayılar sade. Ama sıkıntı şu ki sayıların arasına karışmış olan eşittir işaretinin rengi aynı.
Göze batan tek yerin artı olması da gayet tuhaf. Bu, bu arada tahmin edebilenler var mıdır bilmiyorum. Disleksi, harfleri, sayıları ve belli sıradaki komutları algılamakta zorluk yaşayan bir grup, bir tür engel. Yani her çocuk özeldir ama sıkıntı şu ki bizde çocuğa mal, eşya, bir aracı olarak bakılıyor. Engelli bireyler toplumumuzda fazla siklenmez arkadaşlar. Bunu gerçek anlamda iyi biliyorum. Çünkü e, şeker hastası olmanın yanı sıra ben de onlardan biriyim. Pek gurur duymuyorum. Çünkü yirmi yaşında hala ilkokul matematiğiyle hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Hala gömleğimi iliklerken kafam karışıyor. İngilizceleri hiçbir zaman anlamadım. Galiba da anlamamaya devam edeceğim. Engelli insanlar hakkında diyebileceğim tek şey dostlar, herhangi bir kazadan dolayı olabilir. Belki de doğuştan. Hiç fark etmez. Burada çoğu konuşma hakkına belki sahip değilim ben. Çok uzun bir seansta düzeldim. Ama annem şöyle derdi. Her şeyi çok geç yapmışım. Konuşmayı, yürümeyi, bir şeyleri tutup kavramayı, hatta belki de dost edinmeyi. Engelli vatandaşların siklenmediği konusunda da şöyle bir örnek verebilirim. Azınlık olduğumuz için mesela körler yollarına, yani kılavuz yollarına seyyar satıcılık eşyası, malzemesi koyan hıyarlar var.
Normalde yasak olması lazım ama polis beyefendilerin herhalde devlet baba tarafından bildiği bir şey var ki bu işe karışmıyorlar. Belki sosyal medyada gezerken görmüşsünüzdür. Çoğu konuşmak istediğim olay da şu. Ben Kadıköy Boğası kadar okulda zorbalığa uğramadım. Zaten ilkokul ve ortaokulum ee, sıkıcı. Yani doğru kelime herhalde bu değil ama şu anda aklıma gelen doğru kelime bu. Sıkıcıydı. Neredeyse hiçbir ders anlamıyordum. En arkadaki, en köşedeki, en sessiz sınıfın çocuğu işte o, o bendim dostlar. Uzun süre devam eden yardımların sonucunda hala matematik ilkokul olsa da işte bazı şeylere kafamız çalışıyor. Ama dediğim gibi bazen nasıl olduğunu merak ediyorum. Şaşırıyorum. Yani bir insanın ayakkabı bağlamasına şaşırıyorum. Emin olun. Bu gösterdiğim engelli türlerdeki insanlar da şaşırıyor. Nasıl oluyor da kolayca kıyafetini katlayıp koyabiliyorsun ya? Ya da ayakkabını nasıl bağlayabilirsin o kadar kolay? Yani bir, ben yirmi senedir küsuratlı hayatımda doğrusu ayakkabı bağ, ben ayakkabılarımı hala bağlamayı bilmiyorum mesela. Karmaşık ve zor gelen bir süreç. Diyebileceğim tek şey şu. Bizim elimizde değil. Ya doğuştan ya da sonradan geldi. Ama yine de bizim elimizde değil. Burada diyebileceğim tek şey dediğim gibi hayat her daim iki artı iki eşittir dört kadar basit değil. Peki canım benim sen ne öneriyorsun sorusuna doğrudan şöyle cevap vereyim. Nazik olun, sorgulamayın ve lütfen ne kadar saçma sapan işler yaparsak bizi affedin. Bazen stresli durumlarda çok saçma davranabiliyoruz. <laughs> Özellikle yani böyle yoğun bir stres çalışma yönteminde, özür dilerim, yolundaysak, yolda değil, yerindeysek, üç defa hata yaptım, özür dilerim. <sighs> Yolundaysak e, bazen yapmayacağımız saçma hareketleri yapabiliriz. Yoğun baskıdan dolayı. Evet, o ondan bahsediyorum. Baskı da olmayabilir. Güvende hissetmediği bir an.
Belki çok soru soruldu, gerilmiş de olabilir. Bu yüzden diyorum, dalga geçmeyin, bağışlayıcı olun, alttan alın, elinden tutun, destekleyin. Ama bunu da fazla yapmayın. Çünkü o zaman da yaşlılar gibi birazcık şımarabiliyoruz. Bunu da kabul edebiliriz herhalde. Sadece bunu söylemek istedim. Aklınızda bulunsun. Biz azınlıktayız. Çoğunlukta olan sizlersiniz. Belki yine Instagram'da gezerken görmüşsünüzdür. Siz azınlıkta olsaydınız ve dünyada engelli sayısı çok olsaydı, mesela atıyorum dünya nüfusunun yüzde sekseninden daha fazlası tekerlekli sandalyede olsa ve siz olmasanız nasıl hissettirirdi? Ya da az önce verdiğim film repl- filmden bir replik de şöyle söyleyeyim. Hiç anlayamadığınız, kavrayamadığınız Korece, Japonca ya da hiç bilmediğiniz bir dilden bir kitap açıp okumaya, kendi kendinize bir çevirmeye çalışın. Hiçbir şey anlamayacaksınız. Benim matematikle aram öyle, İngilizceyle aram öyle. Ben İngilizceye bakınca hiçbir şey anlamıyorum. Anlamsız kelimelerin bir araya gelmesi ve anlamsız sayıların bir araya gelmesi ve bir şeyler oluşturması hala da öyle. İngilizce bir harf kalıbı, saçma harflerin bir araya gelerek bir şeyler oluşturup bir cümle oluşturması. Belki bir İngiliz olsam Türkçe garip gelecekti. Ama matematik hala garip geliyor. Diyebileceğim başka bir şey yok. Sadece dediğim gibi destekleyin. Elinden tutun ama bokunu da çıkarmayın. Çünkü bazı kişiler yani etkilenebiliyoruz dostlar. Ve son olarak tabii ki de son sözüm Testo Taylan'a. Abi yani belki üşendin, belki kırpmaya üşendin, belki gerçekten kötü bir niyet vardı aklında, bilmiyorum ama engelli bir birey olduğunu bildiğim birisinin o sahneye koymak gerçekten nasıl denir, rahatsız edici.
Tam olarak bu. İrite edici, rahatsız edici, garip, tuhaf, ucubeci. Silip atmak varken belki daha fazla izlenir umuduyla, bilemiyorum. Belki klip çıkar umuduyla. Bakın gerçekten bilmiyorum. Belki Testo Taylan'ın bir klip ekibi zannetmiyorum da yani yoktur diyemem. Ben bile şurada bir iki saatlik video çekiyorum ama izlenmediğim halde biz arkadaşımla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Üniversitede okuduğu için şu anda bana fazla yardım yapamadığından dolayı ben de tek başıma video çekmeye üşendiğimden dolayı videolar askı, e, askaklığa uğruyor. Konuşamıyorum bugün. Özür dilerim. O yüzden bilmiyorum yani tek başınaysan bile oturursun abi. üç saatlik videoysa kırparsın. Ve böyle bir önemli konu için kırpılır. Ve zaten fark ettiyseniz o iki dakika öncesi ve iki dakika sonrası için sadece görüntüye bakmanız yeterli. Mutlu, huzurlu, korkmuş, tedirgin ve neredeyse birazcık daha zorlasanız panik atak geçirebilecek türde bir olay yaşıyor. Başka diyebileceğim bir şey yok. Bugünlük bizden bu kadar baylar, bayanlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.